Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Off the Road iki oynayacağız. Arkadaşlar önceden bunun bölümünü yayınladım. Şimdi hayatta ya hayatta kalma neden çıktı? Arkadaşlar şimdi hileli moddan çıktım. Diğer hesabıma girdim. Diğer hesabım biraz kaslı. Ya şöyle bir araç buldum. Ya ben de dedim bu araç iyidir. Ben bunu oyuna sokayım dedim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte belki birinci bölüm, belki ikinci, neyse birinci bölümdür ama belki ilk bölümdür. Neyse, çok da bir takip ettiğim yok zaten. Bugün sizlerle birlikte Off the Road oynayacağız ve hedefimiz tüm haritaları bitirmek. Şu an ilk haritadaki ben bayağı görevi yapmışım. Şimdi haritamızdan baksak böyle. Yarışlar falan kalmış. Yarışlara katılacağım. Sonra şampiyonalara katılacağım. Ardından çok da bir şey olmayacak. Sonra bütün bayrakları toplayacağız. Yani bayrak daha bayrak, her şeyi her boku toplayacağız kısaca. Sonra böyle görevlerimizi de yapacağız. Yani bayağı dolu dolu geçecek ve bir tane yanımızda arkadaşımız var.
Tezgah lan bu.
Hepsi de bu geri zekalı Rüzgar. Özür dileyerek yapıyorum. Az önce yanındaki bütün oksijeni bitirdi. Hala soluyor. Neyse arkadaşlar biz sakin bir şekilde görevimize başlayalım. Of, şunun mekaniklerini çok seviyorum ya. Of, lan bu niye kapalı?
Ne?
Ha yok, ben kendim. Arkadaşlar şimdi görevimizi seçelim. Şimdi arkadaşlar yakınımızda bir tane yarış varmış. Biz bu yarışa katılalım. Çünkü niye olmasın? Şimdi buradaki yarışa katılacağız arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz.
İkinci yarışta.
Vallahi biz biraz zor yaparız ama.
Arkadaşlar zortun genleştiren oluyoruz burada.
Burada altı yüz lira için beş yüz lira. Burada altı yüz lira için bin lira harcıyoruz.
Zor gitmek.
Yeminle aracım gitmiyor. Lan neden? Lan. Arkadaşlar bu ne? Oğlum oynanmaz. Bakayım bitti mi? Aga yok, illa kazanacağız da bunun için A T V lazım oğlum, bu araçlarla yapılmıyor.
Bu ne ya?
Evet güzel oyun. Çekilir yani.
Kapını çek araba.
Çekil yapalım şimdi şeylere zamanı var. Arkadaşlar.
Pardon.
Geberiyoruz.
Geberecektik.
Tampon gitti.
Oğlum araç araçtan duman çıkıyor.
Güzel.
Aa, uçuyorum. Arkadaşlar gene olmadı. Neyse arkadaşlar biz onu boş verelim. Bizim amacımız görevleri yapmak.
Araba, araba için gözümü söylüyor.
Boş verin arkadaşlar. Tamam, tamir ettik arabamızı. Arkadaşlar şimdi çok da bir, aç, bir şey açmaya gönüllü değilim ama bak şunu açacağız. Bunu açacağız. İşaretliyorum orayı.
Değil.
Şimdi orayı açmamız gerekiyor. Arkadaşlar uçarak gidiyoruz. Şimdi orada kalan şeylere bak. Nasıl yapıyoruz? Oraya taş götüreceğim. Aslında buradan direkt götürebilirim demiri. Ha. Şimdi demiri git gel yapayım. Arkadaşlar ben normalde ikinci harita dedim ama sonra oyunu sildim sinirden. Sonra yine kasmaya başladım. Tabi bunlar eski olay. Kan beyler neyse arkadaşlar yanlışlıkla beyler dedim. Alışmışım abim. Neyse arkadaşlar. Ben sonra bu oyunu indirdiğimde çok kötü hesaptı. Yani ara, ilk aracı siz tahmin edin. Araç düz yolda drift atarak gidiyor. Drift lastiği takmışlar araca.
Harbi. Benim arabada öyle gidiyor.
Evet bu eleman daha yeni başladı oyunu. Tabi bu, bu niye girilmiyor? Evet sonra sinirlendim. Oyunu sildim. Sonra aradan bir süre geçti. Ben bu oyunu gene aramaya başladım köpek gibi. Sonra oyunu bulunca indirdim. Sonra biraz kastım. Sonra gene bıraktım.
Çanta çocuk.
Öyle ilerledi. Şimdi de gene devam ediyorum.
Arkadaşlar hile kullanmak istiyorsanız internete indirebilirsiniz.
Arkadaşlar hile isterseniz yükleyin ama ben internet ben hile indirmeyeceğim. Çünkü hileyle çok kolay. Ve hileyle bazı birkaç tane bir tane video attım. Yani siz ona bakmayın. Şimdi hileliydi. Aklıma güzel eğlenceli bir tane video gelmişken yapayım dedim. Sonra paylaştım. Arkadaşlar valla bu aracı da sürmek güzel ama ben orada böyle bir tane şey vardı. Efsanevi araç vardı. Ben o aracı böyle lastiğini en büyükte en güzel şekilde ayarlayıp hep sürüyordum. Onu o aklıma geliyor şimdi, bu aracın mekaniğine tam alışamadım. Ama ileriki zamanlarda bu aracı da geliştireceğiz.
Arkadaşlar o kadar da kötü kelime kullanmayacağız da ben uçmaya başladım. Neyse arkadaşlar. Şimdi açıklamada ben böyle saçma salak şeyler yazmayı seven birisi değilim. Şimdi yazarız neyse. İlk, ilk baş ilk serimizde yazarız altta, bir sıkıntı olmaz. Neyse arkadaşlar öyle işte. Canım bu aralar çok sıkkın. YouTube'a video atmak aklıma geldi. Sonra dedim bir dakika ben diyeceğim şeyleri unuttum. Dur iki dakika bir düşünmeme izin verin. Bir taş götürüyoruz. Tamam.
Bence ada
Neyse arkadaşlar bizim konumuz neydi?
Ee, şey,
YouTube'a başlangıç. Arkadaşlar ben bu YouTube'a başlamam, başlamam aslında şu anda normalde ben daha eskiden başladım ama bilseydim. Şimdi
arkadaşlar bak oturuyorduk, sonra aklımıza YouTube'dan video çekmek geldi. Biz de video çek çekiyoruz yani.
dışarıdan evet çekiyoruz.
Dışarıda da çektik ama onları atmadık.
Atamadım. Böyle biraz sıkıntılı atalım. Şimdi bize odun lazım.
O değil.
O din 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 dun, ma din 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 dun.
Arkadaşlar P U B G'de yayınlıyoruz bir gün.
Yayınlarız ama şu anda bu oyun serimiz.
Evet. Ben bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tutturdu P U B G P U B G diye. Tamam kardeşim P U B G atarız. Ama bekle şimdi atamayız yani.
Ben P U B G sevdalısıyım.
Ben de sevdalısıyım ama bokunu çıkarmadan.
Ben bundan daha fazla oynuyorum arkadaşlar. Bu oynamadım.
Ya arkadaşlar bu kırk seviye oldu diye götü kalktı. kırk altı seviyeyim ben. Ne yapacağım, benim yeneceğim yirmi dörtte.
Şimdi
Arkadaşlar bu video bir yirmi dakikalık olsun. Sonra onunla M yirmi dört videosu hazırlayacağız. Bakalım kim kimi yiyecek. Bu adamlar kırk seviye oldu diye götü kalktı. Bir de diyor ben ondan daha fazla oynuyorum. O zaman ben nasıl kırk altı seviyeyim biliyorum.
O seni, sen bu önümdeyken ben sabah akşam kaçıyordum.
Sen daha P U B G'nin P'sini bilmek bilmiyorken ben P U B G'de adam sövüyordum. Bir tane adama geçtim ona uğraşıyorum. Neyse. Biz arkadaşlarımla ilgileneceğim. Evet arkadaşlar bu odun ıslandı. Şimdi ne oldu? Yaş odun oldu. Kuru odun lazımdı onlara.
Arkadaşlar az önce bir tane sınıf arkadaşımı öyle bir sövdüm ki görmem lazım. Görmeniz lazım.
Arkadaşlar bir dakika. Az önceki taş şeysine baktım da o tam dolmamış gibiydi. Bunlar şimdi gene taş götüreceğiz.
Doldu.
Hayır oğlum o zaman niye yok burada bakıyor tam donmadı? Bir dakika.
altmış yüz, altmışta altmış yüz işte.
Tam da dur ben yanlış görmedim. Ve kendi gözlerime gayet güveniyorum. Gidip bir taş götüreyim belki şöyle.
Gördüm.
Ben yanlış görmüşüm. Deyince komik olmuyorsun. Arkadaşlar siz bunu dinlemeyin. kırk bir seviye kırk kırk bir ne alaka? kırk bir seviye olunca yerleri falan kalktı arkadaşım. Sağ olsun şimdi kendini Sasuke sanıyor.
Bu
Lan lastiğe ne oldu? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla.
İki ve bir atıyorum.
Ben de geçen de on dört v bir attım kardeşim.
Ben de on dört biraz.
Ama bize saldıran kişinin sayısı yirmi dört. Ama iki kişi. Dur lan yirmi sekizdi pardon. ikiye tam bölüm. Yok lan ikiye tam bölüm. on, on.
Ama iki kişiydi. Ben tek kişi.
Oğlum yirmi dört kişi bize saldırdı. İkimiz on dört on dört diye ayırdık. Yoksa ben sana niye söyleyeyim, delirdim mi ben? Vallahi geçen maç delirdim ya neyse.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber, aziz Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ne getirmem gerekiyordu? Arkadaşlar az birazcık altın toplamam gerekiyor. Ben şuradaki kütüğü götüreyim arkadaşlar. Hiç uğraşamam şimdi oraya gitmekle. Arkadaşlar şimdi bunu götürüyoruz da şimdi bunu götürmemiz gerekiyor ve götürdük. Ve artık bir para madenimiz var. Ben bunu taş madeni sanıyorum. Paramızı çekelim arkadaşlar. Evet, çekemedik de bu lastiği ne?
Arkadaşlar ben bunu iyi ki de açtım he. Mükemmel bir şeymiş.
Nerede?
Orada beşli paket var. Yeminime Kur'an'ıma beşli. Arkadaşlar bir dakika. En son üçüncü tane açtım. Kartlarımızı açıyoruz.
Ben yine bu kadar şanslı değilim.
Arkadaşlar işte nasıl desem, şimdi ben bir aralar YouTube'a başlamak istiyordum fakat nasıl hesap açılacağını bilmiyordum. Sonra ben bu tableti alınca bir baktım bunda YouTube hesabı açıldı. Sonra oyuna da benim lastiğim oldu.
Arabayı bir düzelt. Lastiğini. Aman.
Şimdi arkadaşlar görevlerimize bakalım. Çünkü burada pek bir görev yok. Şimdi görevlerimizi kontrol edelim. Bu ne? Ya ben şimdi taşı buradan buraya mı götüreceğim? O bayağı zor ki bu. Arkadaşlar bir dakika, hemen güvenlik için videoyu durduruyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar.